O yüzden. Tamam, sen de.
Karşımızda hem ışıltısıyla hem ışıltılarıyla parlayan bir İrem Helvacıoğlu. Merhabalar İrem Hanım, nasılsınız?
İyi Akif'cim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Çok şıksınız, çok da parlıyorsunuz. Bunun sebebi nedir?
25. yıl. <laughs>
<laughs> Bir kozmetik gecesindeyiz. Kadın deyince akla makyaj gelir. Sizin vazgeçemediğiniz bir makyaj malzemeniz var mıdır?
Rimel.
En çok onu mu tercih eder?
Dudak koruyucusu.
Hı hı.
Evet, rimel ya. Rimeli daha çok kullanıyorum galiba.
Hı hı. Peki siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Dizi muhteşem devam ediyor. Bir de bir sürpriz vardı, Mehmet Aslantuğ sürprizi.
Evet.
Evet, neler söyleyeceksiniz?
Dizi güzel gidiyor.
Hı hı.
Yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Hep birlikte artık biz de işte 7. bölümü çekmeye başladık.
Hı hı.
Mehmet Aslantuğ gibi bir duayenin bizim işimize dahil olmasına gerçekten çok mutlu oldum. Daha henüz bir sahne çekmedik, henüz karşılaşmadık da. İnşallah siz de, seyirciler de ilerleyen bölümlerde bizim de bir araya geldiğimiz sahneleri görürler. Ben de bilmiyorum şu an, hani hiçbir fikrim yok.
İnşallah diyelim ama genelde bazı dizilerde biliyorsunuz 5 bölüm 10 bölümde reytingler düşük olduktan sonra insanlar, hani yapımcılar böyle devreye girerler.
Hı.
Ama sizin reytingleriniz çok güzel devam ederken üstüne de büyük oyuncuların gelmesi size nasıl şeyler katıyor peki?
Güzel hissettiriyor ve bunun karşılığını seyirciden de alıyoruz. İnşallah almaya da devam edeceğiz. Yani biz yazılan senaryodan, ekipten, oyunculardan çok memnunuz. Hep birlikte yaptığımız işten çok keyif alıyoruz. Ve bence bu bizim aldığımız keyfi seyirci de görüyor ve buna ortak oluyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz o zaman. Size iyi eğlenceler dileriz.
Ben teşekkür ediyorum Akif. Çok sağ ol.
Bozmayayım, detay alacağım da ben de. Pardon.